Arkadaşlar, bugün coğrafi koordinat sistemini anlatacağız. Bu bölümde mutlak konum, göreceli konum, bunlar arasındaki farklar, paralel ve meridyenlerin özellikleri, enlem boylam kavramı ve antimeridyeni anlatacağız. Coğrafi koordinat sistemi niye kullanılır? Dünyada herhangi bir yere gitmek istiyorsunuz, oranın konumunu öğrenmek istiyorsunuz. Bunu belirleyebilmek amacıyla coğrafi koordinat sistemi geliştirilmiş. Coğrafi koordinat sistemi günümüzde cep telefonlardan, navigasyonlarla, çeşitli araçlarla, deniz ulaşımında, hareket rotalarının belirlenmesinde, savunma sanayisinde vesaire birçok alanda kullanılmaktadır. Teknolojinin gelişimine paralel olarak bu kullanım da artmaktadır. Peki coğrafi koordinat sistemi nasıl yapılır? Coğrafi koordinat sistemi paralel ve meridyenlerle oluşturulur. Dünya üzerinde bakın şekilde görüyorsunuz zaten dikey olarak kuzey kutbu ile güney kutbu arasında kuzey-güney yönünde uzanan hayali yarım dairelere biz meridyen diyoruz. Bu meridyen kelimesi yerine boylam diyebiliriz, bir sakıncası yok. Paralel ise bakın doğu batı yönünde ekvatora ve birbirlerine paralel olarak çizilmiş hayali çizgilerdir. Dolayısıyla da paralel ve meridyen kavramını karıştırmamak gerekiyor. Dikey olanlar meridyen ya da boylam, yatay olanlar paralel ya da enlem olarak bilmemiz gerekiyor. Bu kısmını çok önemli değil ama dünyada ilk olarak paralel meridyen yani enlem ve boylam kavramlarını coğrafi koordinat sistemini kullanan kişi Hipparkos olarak kabul edilmektedir. Dünya üzerinde herhangi bir yerin bulunduğu yeri anlatacaksak biz buna coğrafi konum diyoruz. Coğrafi konum, mutlak konum ve göreceli konum olmak üzere ikiye ayrılır. Mutlak konuma matematik konum da denir. Matematik konum. Göreceli konuma da özel konumda denmektedir. Özel konum. Bu ikisinin aynı kavramlar olduğunu unutmamanız gerekiyor. Evet, mutlak konum nedir? Mutlak konum herhangi bir yerin ekvatora ya da başlangıç meridyenine. Ekvator nereden geçer? Ekvator şu şekilde. Bakın buradan geçer. Ekvatora ya da başlangıç meridyenine, bakın şurada İngiltere var. Buradan başlangıç meridyeninin de bu şekilde geçtiğini bileceğiz arkadaşlar.
İşte matematik konum dediğimizde Greenwich'e göre ya da ekvatora göre herhangi bir şekilde yer belirtiyorsak, konum belirtiyorsak biz buna mutlak konum ya da matematik konum diyoruz. Şimdi mutlak konum, matematik konum paralel ve meridyenlerle ifade edilir. Dolayısıyla paraleller nelerdir, özellikleri nelerdir? Öncelikle bunu öğrenmemiz lazım. Kutup noktalarına eşit uzaklıktaki noktaları birleştiren, bakın nelerdir? Bu noktalar arkadaşlar paralelleri oluşturuyor. Yani doğu batı yönünde uzanan, ekvatora ve birbirlerine paralel uzanan hayali çizgilere biz paralel diyoruz. Bakın enine uzanmış bunlar. Enlem de diyebiliriz. Enlem olarak da söyleyebiliriz. Enlemin farkını ileride anlatacağız. Şimdi paralelleri biz kuzey paralelleri ve güney paralelleri diye ayırıyoruz. Çünkü kuzey yarımküredekiler, yani ekvatorun kuzeyindekiler kuzey paralelleri, güneyindekiler güney paralelleri. Türkiye'de örneğin kuzey paralellerindendir. 36 kuzey paraleli ile 42 kuzey paraleli arasındayız. Yani kuzey yarımküredeyiz Türkiye olarak. Evet, paralellerin özellikleri nelerdir? 1. Başlangıç paraleli ve en büyük paralel ekvatordur arkadaşlar. En büyük paralel. Çünkü dünyanın en geniş kısmı ekvatorun olduğu yerdir. 40.076 kilometre uzunluğundadır. Derecesi de sıfırdır. Ekvatordan kutuplara gidildikçe paralellerin boyları kısalır. Yani ekvator en uzun paralelse kutuplara gittikçe, gerek kuzey kutbuna doğru gittiğimizde gerekse güney kutbuna doğru gittiğimizde bu paralel boyları ne yapıyor? Kısalıyor. Ekvatorun kuzeyinde 90 tane, demek ki kuzey yarımkürede 90, güney yarımkürede de 90 tane olmak üzere toplam 360 tane, düzeltiyorum, toplam 180 tane neyimiz var? Paralelimiz var. Burada şunu unutmayacaksınız. Paralel sayımız 180. Meridyen sayımıza geçtiğimizde anlatacağız. Meridyenler bunun tam iki katı 360 tane. Paraleller ne yapmazlar arkadaşlar? Birbirleriyle kesişmezler. Hepsi zaten adı üstünde birbirine paralel olarak uzanırlar. Ve ardışık paraleller arası hep 111 kilometredir. Yani örneğin 15 kuzey paraleli ile 16 kuzey paraleli arası 111 kilometredir. Tabi aynı meridyen üzerinde, yani doğru olarak düşüneceğiz bunu. 60 paraleli ile 61 paraleli, 60 kuzey ile 61 kuzey paraleli arası yine 111 kilometredir. Yani bütün paraleller arasının 111 kilometre olduğunu unutmayacağız.
Şimdi paralellerin boyları kutuplara gidildikçe kısalıyor. Ancak neyi büyüyor? Dereceleri büyüyor. Bakın kuzeye gittikçe ve güneye gittikçe ne yapar? Paralel dereceleri büyür arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Güneye doğru da gittikçe bu şekilde ne yapar? 60-90 şeklinde büyür. Biz bundan yararlanarak bir yerin hangi yarım kürede olduğunu bulabiliriz. Örneğin mesela şöyle bir size örnek söyleyelim. Diyelim ki burası K merkezi olsun, K bölgesi olsun. Diyelim ki burada 28 yazıyor, burada da 29 yazıyor. Şimdi K bölgesi nerededir? K bölgesi kuzey yarımkürededir arkadaşlar. Nereden anlıyoruz? Bakın sayılar yani dereceler kuzeye doğru ne yapmış? Büyümüş. Demek ki kuzey yarımkürede dereceler kuzeye doğru büyür. O yüzden bize K bölgesi hangi yarımkürede dediğinde sayıların kuzeye doğru mu arttığını, güneye doğru mu arttığına bakarak bunu söyleyebiliyoruz. Örneğin şurada hemen bir yer daha göstereyim. L merkezi. Diyelim ki bu 60, 61. Bakın sayılar güneye doğru arttı. Dolayısıyla L merkezi güney yarımkürede şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bakın bir güney ile iki güney arası 111 kilometre. Bunu biraz önce söylemiştik. Paraleller arası hep 111 kilometredir. Ekvatorla bir güney arası 111'dir. Ekvatorla bir kuzey arası 111'dir. Yani her bir paralel arası 111 kilometredir. Biz bunu şey yaparak ne yapabiliriz? Hesaplama yapabiliriz. Şimdi diyelim ki aynı yarım kürede. Bakın 60 kuzey burası. B noktası nerede? B noktası 20 kuzeyde. A ve B noktaları kuzey yarımkürede. Bunun arasını hesaplayabiliriz. Kaç kilometre olduğunu hesaplayabiliriz. Ne yapacağız? Aynı yarım kürede olduğu için A ve B aralarındaki paralel farkını bulacağız. 60 eksi 20 dememiz gerekiyor. 40. 40 paralel farkımız var. Biz paraleller arasının 111 kilometre olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapacağız? 111 ile 40'ı çarpacağız arkadaşlar. Bu da 4440 kilometre yapar. Bu şekilde hesaplama yapabiliriz. Dolayısıyla mesela bize ne yapsaydı? C ile D'yi sorsaydı. C ile D. Bakın bunlar da aynı yarım kürede. Biri 40 güneyde, diğeri 60 güneyde. 60 eksi 40, 20. 20 çarpı 111 eşittir 2220 kilometre olur diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde bunu da bulabiliyoruz. Peki bize farklı yarımkürede bir yeri sorarsa, yani mesela B ile C arasını sordu. Bakın farklı yarımküredeler. Böyle bir durumda enlem derecelerini topluyoruz. Bakın 20 kuzey, C nerede? 40 güney. O zaman ne yapacağız? Farklı yarımkürelerde oldukları için 20 ile 40'ı toplayacağız. 60 paralel fark var. 60 ile de 111'i çarpacağız. O da eşittir. Ne yapar? 6660 kilometre yapar arkadaşlar. Bu şekilde hesap yapacağız. Evet, ekvator, bakın ekvator çizgisinin olduğu yer bu şekilde böyle turistlerin de gelmesi için tanıtım, reklam amaçlı da bu şekilde ne yapılmış? Bakın S yazıyor. South İngilizce'de baş harfi güney, North kuzey demek biliyorsunuz N harfi. Kuzey yarımkürenin olduğu yer bize göre telefona baktığımızda sağ taraf. Sol tarafta ise S yazan yer ise güney olmuş oluyor. Güney yarımküre olmuş oluyor. Ekvatorun özelliği nedir? Ekvatorda bazı şeyler çok fazladır biliyorsunuz. Nedir bunlar? Mesela çizgisel hızın en fazla olduğu yer, yer çekiminin en az olduğu yer, alacakaranlık süresinin en kısa olduğu yer, gece gündüz süre farkının en az olduğu yer. Çünkü 12 saat gece 12 saat gündüzdür. Yılın 365 günü bu şekildedir diyoruz. Gece gündüz arasında aslında fark yok. En az deriz ama aslında gece gündüz eşit yani. Enlem ise açı cinsinden uzaklık demektir. Yani hocam şu yatay çizgilere ben paralel diyebilir miyim? Diyebiliriz. Enlem diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ancak burada enlem kavramında açı cinsinden uzaklıktır. Bakın şurada şekil üzerinde gördüğünüzde burası ile herhangi bir paralele karşılık, mesela ekvatora karşılık gelen bakın bir paralel ile 39 derece 57 dakika bakın enlemi, bu yani açı olarak uzaklık ifade edilmiş oluyor. Ama biz paralel yerine enlem kelimesini de aslında kullanmamızda pratikte bir sıkıntı yok. Yani normalde kullanabiliriz. Ancak enlemde derece, dakika ve saniye olarak ifade edilenler enlemdir diyoruz. Örneğin Ankara nerede? 39 derece 57 dakika 33 saniye kuzey enlemindedir. Bakın burada paraleli yerine daha ziyade enlemini kullanmak doğru olur diyoruz. Enlem değişince ne değişir? Yani kuzeye, ekvatordan kuzeye gidiyorsak ya da güneye gidiyorsak, yani enlemimiz değiştiğinde değişen şeyler vardır. Biz bunlara enlem etkileri diyoruz. Mesela güneşinden düşme açısı ne yapar? Küçülür. Kutuplara gittikçe, ekvatordan kutuplara gittikçe güneşinden düşme açısı küçülür. Cisimlerin gölge boyu ne yapar? Uzar. Ekvatorda gölge daha kısayken kutuplara gittikçe gölge boyu uzar. İklim ve bitki örtüsü kutuplara gittikçe ne yapar? Değişir. Sıcaklık ne yapar kutuplara gittikçe? Azalır. Tarım ürünleri, toprak ürünleri, toprak türleri farklılaşır.
Çok çıkan öğrencilerimizin karıştırdığı bir şey. Deniz sularının tuzluluğu kutuplara gittikçe azalır. Yani kutuba yakın bir, örneğin şurada Baltık Denizi var bakın. Baltık Denizi'nin tuzluluğu binde 1 iken bizim Karadeniz'in tuzluluğu binde 18'dir. Akdeniz'in tuzluluğu ise binde 36 ile binde 39, binde 40 civarındadır. Dolayısıyla işte mesela Kızıldeniz var burada. Bakın ekvatora çok yakın şurada. Bu Kızıldeniz'de binde 43'lerde 44'lerdedir tuzluluk oranı. Ekvatora yaklaştıkça tuzluluk oranı artar. Niye? Sıcaklık ve buharlaşma arttığı için. Dolayısıyla tuz yoğunluğu artıyor. Kutuplara gittikçe sıcaklık ve buharlaşma azalıyor. Niye? Güneşinden düşme açısından dolayı. Niye? Dünyanın küresel şeklinden dolayı. Tarım ve orman yerleşme üst sınırları ne yapar? Kutuplara gittikçe azalır. Yani ekvatorda çok yükseklerde kalıcı kar vardır. 5300 metrelerde biz dağlarda ne yaparız? Kalıcı kar görürüz 5300 metrede. Örneğin Türkiye'ye geldiğimizde yaklaşık 3000 metrede kalıcı karlara rastlarız. Ama kutuplara yaklaştığımızda örneğin 70 enlemlerinde hiçbir yüksek bir yere çıkmamıza gerek yok. 0 metrede her yerde kar vardır. Yani kalıcı karların alt sınırı kutuplara gittikçe azalmış olur. Çizgisel hız ekvatorda fazladır, kutuplara gittikçe azalır. Yer çekimi kutuplara gittikçe artan şeylerdendir. Gece gündüz süre farkı yine kutuplara gittikçe artar. Kutuplara yaklaştıkça mesela kutup noktalarında 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanırken ekvatorda 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor. Dolayısıyla kutuplara gittikçe gece gündüz arasındaki fark artmış oluyor. Nüfus ve yerleşme özelliklerini ne yapar? Yine enlem değişince bunlar da etkilenmiş olur diyoruz. Özel enlemler var. Bunlar ekvator 0 derece. Yengeç dönencesi bakın 23 derece 27 dakika kuzey enlemidir. Oğlak dönencesi yine 23 derece 27 dakika güney enlemindedir. 66 derece 33 dakika kuzey enlemine kuzey kutup dairesi diyoruz. Burada mesela 21 Haziran'da 24 saat gündüz yaşanırken Güney Kutup Dairesi'nde 21 Aralık'ta 24 saat gündüz yaşanır. Yani 21 Haziran'da burası 24 saat gece yaşarken burası 21 Haziran'da 24 saat gündüz yaşar. 21 Aralık'ta da tersi olur diyoruz. Enlemleri biz sınıflandırabiliyoruz. Dönenceler arasındakilere bakın. Yani 23-27 kuzey yengeç dönencesi ile 23-27 güney yani oğlak dönencesi arasına alçak enlemler diyoruz. Kutup dairesi ile kutup noktası yani 66-33 ile 90 derece enlemleri arasına da her iki yarımkürede var bakın. Yüksek enlemler ismini veriyoruz. Bunların arasında kalan yani dönence ile kutup dairesi arasında kalan yerlere de her iki yarımkürede orta enlemler diyoruz. Türkiye'de nerede? Orta enlemlerde arkadaşlar.
Evet, deniz suyu sıcaklığı ile ilgili deniz suyu sıcaklığı en ne yapan az olandan en çok olana doğru sıralarsak en az olan bakın bu Barents Denizi, Baltık Denizi, bunların tuzluluğu azdır. Karadeniz'e bakın ekvatora yaklaşıyoruz, tuzluluk artar. Baltık Denizi'nde, Barents Denizi'nde binde birlerdeyken Karadeniz'de binde 18'e çıkar. Akdeniz'de binde 38-39'lara çıkar. Kızıldeniz'de binde 40'lara çıkar. Dolayısıyla Barents, Baltık, Karadeniz, Akdeniz ve Kızıldeniz diye ne yapmış olacağız? Sıralamış olacağız arkadaşlar. Yarım küreleri farklı, enlem değerleri aynı ise, yani bir yer 30 kuzeyde diyelim, diğeri de 30 güneyde ya da 45 kuzeyde 45 güneyde. Böyle enlem dereceleri aynı ama farklı yarım küredelerse bunların ekvatora uzaklıkları aynıdır. Bakın şu uzaklıklar ne olmuş oluyor? Aynı olmuş oluyor. Yani 30 çarpı 111 3330 kilometre. Bu da 30 çarpı 111 3330 kilometre yapmış oluyor. Çizgisel hızları aynıdır. Ekvatora eşit uzaklıktalarsa çizgisel hızları aynıdır. Yer çekimleri aynıdır. Alacakaranlık süreleri aynıdır. Gece gündüz süre farkları aynıdır. Ekinoks tarihlerinde 21 Mart ve 23 Eylül'deki gece gündüz süreleri aynıdır. Evet, meridyenlerin özelliklerine bakacak olursak, başlangıç meridyeni İngiltere'nin başkenti Londra'dır arkadaşlar. Londra'da Greenwich'ten ne yapar? Greenwich gözlemevinden geçer. Meridyenler kuzey-güney yönünde uzanan, kutup noktaları arasında uzanan hayali yarım dairelerdir. Yani hayali dememizin nedeni biliyorsunuz bunu insanoğlu hayatı kolaylaştırmak için yapmış. Dünya üzerinde böyle bir çizgiye biz ne yapamıyoruz? Rastlayamıyoruz ama bunları dediğim gibi yaşamımızı kolaylaştırmak için bu şekilde bir koordinat sistemi, enlemler, boylamlar ya da paralel meridyenler ne yapılmış? Tespit edilmiş. Başlangıç meridyeni de İngiltere'den geçer. Bunun doğusuna doğu yarımküre, batısına batı yarımküre diyoruz. Bunu bu şekilde ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. İşte hocam Greenwich'in geçtiği yeri bilmek zorunda mıyım? Evet, haritada siz hemen İngiltere'nin yerini bilmek zorundasınız. Greenwich'in buradan geçtiğini bilmek zorundasınız. Örneğin bakın ülkemiz Türkiye nerede? Doğu yarımkürede. Yani Greenwich'e göre, İngiltere'ye göre saatimiz daha ileri, daha doğuda yer aldığımız için örnek. Evet, bakın burada da şekil üzerinde de görüyorsunuz. Doğudakilere doğu meridyenleri, batıdakilere batı meridyenleri diyoruz. İşte Kuzey ve Güney Amerika kıtaları mesela batı yarımküredeki iki kıtadır.
Selam İmam Hatipli, selam.
Evet, meridyenlerin özelliklerine baktığımızda başlangıç meridyeni dedik. İngiltere'den geçer, Greenwich'ten geçer dedik. Başkent Londra'daki, İngiltere'nin başkentindeki Londra'dan geçer dedik. Greenwich gözlemevinden. Meridyenler de, paraleller de birer derece aralıklarla çizilmişlerdir. Toplamda 180 tane doğu yarımkürede, 180 tane batı yarımkürede olmak üzere 360 meridyen vardır. Aynı meridyen üzerindeki noktaların neyi aynıdır? Yerel saatleri aynıdır. Ve bütün meridyenlerin uzunlukları eşittir. Bir de meridyenler arasında yerel saat farkı 4 dakikadır. Ardışık meridyenler arası diyoruz arkadaşlar. Evet, Greenwich bakın tespit edildiği yer burada böyle bir çizgide vardır Londra'da. Burayı da yine turistler ziyaret etmektedir. Aynı boylam üzerindeki yerler bakın Y ve X neleri aynıdır? Yerel saatleri aynıdır. Öğle vakitleri yani saat 12'leri aynıdır. <clears throat> Güneşin en tepede olduğu an ki bu da öğle vakti demektir. Saatin 12 olduğu an. Ayrıca gölge boyunun en kısa olduğu an aynıdır. Yani bu da saat 12 demektir. Bir de ekinoks tarihlerinde yani 21 Mart ve 23 Eylül'de güneşin doğuş ve batış anları aynıdır. Sadece 21 Mart ve 23 Eylül'de gerçekleşen bir durumdur bu özellik.